Bundan önce hekimlere görünmüşüm. Bir takım ilaçlar vermişler. Ben geldim diziminize, çok etkilendim. Ay bir şeyler de sanki iyileşmeye başladı. Hatta bu işte röntgende de çıktı ya da ruhsal anlamda uykularım düzenli. Ben ilaçlarımı pırt diye bırakabilir miyim? Siz diyor musunuz mesela bunu bana? İşte doktora artık gitmene gerek kalmadı ya da işte ilaçlarını bırakabilirsin falan. Bu yani tıpla e, bağınızı tam olarak merak ediyorum aslında hocam. Bağlantısı var mı? Birlikte mi çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Valla biz tıbbın hizmetindeyiz. Yani tıp ne yapıyorsa onu daha hızlı, daha sağlıklı, daha kapsamlı bir şekilde hayata geçmesi için onun hizmetindeyiz. Tıbbı insanın iyileşmesine hizmet eden bir yol olarak düşünürsek, yani sadece bedenle sınırlı düşünmek zorunda değiliz. Bedeni iyileştirse de beden ruhu, ruh bedeni etkiliyor, bunu biliyoruz. Dolayısıyla tıp işini yapıyor, biz tıbbın yapmadığı kısmı yapıyoruz. Yani tıp sizin hastalığı nereden kaptığınızı, neden yaşadığınızı, ne olduğunuzu bilmez. Bunu tekrar edip etmeyeceğini de bilmez. Tekrar ederseniz yine tıbb, tıbba başvurursunuz. Şimdi biz tıbbın içine karışmıyoruz. Tıp bedeni iyileştiriyor. Biz bedeni sadece bütün sistemin yansıdığı bir perde gibi görüyoruz. Yani bedeni zorlayan ne varsa biz onunla çalışıyoruz. Onu çözmeye çalışıyoruz. Ya da kişinin hastalığına yol açan bütün o etkileri, süreçleri, süreçleri çalışıyoruz. Bizim işimiz tıbbın konusu haline gelmiş bir hastalığı iyileştirmek değil. Bizim işi, işimiz o hastalığın o kişinin sisteminde geçmişten beri onu nasıl etkilediğini bulmak ve neyin yerine geçtiğini bulmak. Dolayısıyla ben hastalığı bir problem olarak da tanımlamıyorum. Hastalığı bizzat tam tersine bana en acı gerçekleri söyleyen dostum olarak görüyorum. Öğrencilerime, danışanlarıma da böyle göstermek istiyorum. Sebep ne? Sebep şu. Bir hastalık gerçekleştiyse benim hayatımda neyi değiştiriyorsa, neyi değiştirerek benim neyi anlamama sebep oluyorsa ben oraya doğru bakıyorum. Dolayısıyla hastalık zaten orada. Benim derdim hastalığın kendisi değil. Dolayısıyla hastalığı doktora bırakıyorum ama hastalığın sebeplerini ve yaratacağı sonuçları ve bendeki etkisini, kişideki etkisini anlamaya çalışıyorum. Hastalığın ortaya çıkma sebebini ortadan kaldırmak benim derdim. Dolayısıyla doktorlarla bir işim yok. Ee, özellikle mesela ne bileyim yani belli bir hastalık devam ediyorsa hiçbir şeyin değiştirmesini önermiyorum ben ona zaten. Ee, ilacını bırakmasını hiç kimseye söylemem ya da şu ilacı almasını söylemem. O benim işim değildir. Ben sınırımı biliyorum. Benim tam tersine derdim şu: hastalık ne işlevi varsa onun enerjisel sisteminde onu ortaya çıkarmak ve ondan özgürleşmesi sağlamak. Nasıl özgürleşeceğim? Ben hastalıkla doğrudan çalışmam. Hastalığı orada kontrol şeyi olarak kaldırırım. Hastalığın o kişiye ne yaptığına bakarım. Sonra ona göre sisteminde neyin problem olduğuna bakarak, hangi kişinin gelmesi gerektiğine bakarak, onları katarak sisteme etki bakarım. Başka kişiler geldikçe hastalık ya başka kişiye gider, başka bir duruma gelir ya da o kişi eksik olan kişiyle buluştuğunda hastalık onun temsilcisi ise önünde duruyorsa, yanında duruyorsa hastalık o kişiyle, kişi o kişiyle doğrudan ilişki kurduğunda o, o her kimse ya da her neyse onu gördüğünde hastalık artık onu göstermek zorunda kalmaz. Hastalık burada e, bir şeydir, e, yedek sistem, yani bir şeyin yerine geçen bir şeydir. Dolayısıyla ben onun, onunla ilgiliyim. Gerçek kiminle ilgili olduğunu bul, bulma kadar ilgileniyorum hastalıkla. Hastalık sonra sistemden çıktıktan sonra doktorunu kolaylıkla iyileştirir.